Çıplak ayaklarıyla turşu kazanına girdi, müzik eşliğinde böyle dans etti. Bu skandal görüntüler Manisa'nın Turgutlu ilçesinde bulunan bir turşu tesisinde çekildi. İsa T. Manisa'nın Turgutlu ilçesindeki bir tesiste elbiseleri ve çıplak ayaklarıyla turşu kazanına giren akrabası Ali G'yi cep telefonuyla görüntüleyip sosyal medyada paylaştı. Sosyal medyada tepki çeken görüntüleri inceleyen ekipler zanlıları yakalamak için çalışma başlattı. Yapılan incelemede her iki şahsın da Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi nüfusuna kayıtlı olduğu belirlendi. Videoyu çeken İsa T'nin adresini belirleyen ekipler düzenledikleri operasyonla gözaltına aldı. Zanlı emniyetteki işlemlerinin ardından çıkarıldığı mahkeme tarafından serbest bırakıldı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde ikamet ettiği belirlenen Ali G'nin de yakalanması için çalışmaların devam ettiği bildirildi. Manisa Tarım ve Orman İl Müdürlüğü yetkilileri tarafından inceleme yapılan tesislerden numune alınarak işletme mühürlendi. Yaptıkları inceleme sonrası açıklamalarda bulunan Manisa İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk, konuyla ilgili olarak bakanlığımız süreci yakından takip etti. Yapılan çalışmada görüntü çekilen yerin Manisa'nın Turgutlu ilçesi olduğu tespit edildi. Sayın Bakanımız bizi talimatlandırdı. Biz de burada ekibimizle birlikte çalışma yaptık. Sosyal medyaya yansıyan olay neticesinde işletme tespit edildi. Bu konuyla ilgili savcılığa suç duyurusunda bulunuldu ve idari yaptırımlar uygulandı, mühürleme yapıldı ifadelerini kullandı.